Bizim kızlar yine ne yapıyorlar acaba? Merhaba Su.
Merhaba dış ses.
O tabaktakiler tatlı mı yoksa?
Evet, hepsi tatlı. Ve daha neler neler gelecek. Çünkü yarışmamız tabii ki bitiyor. Son üç gün. Dedim ki kızlarla tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Böyle bir kurabiye saati gibi bir şey yaptım.
Bizi tabaktaki tatlılarla tanıştırmayacak mısın?
Şimdi bunların genel olarak benim getirdiğim şeylerin hepsi İran'a özel. İran tatlıları, arada da bir işte İzmir bomba falan var. Böyle İran, Türkiye karışık tatlılar. Herkes şeker komasına girecek. Birinci de ben olacağım.
Kızların bundan haberi yok galiba.
Kızların tabii ki haberi yok. Onları söyler miyim? Haberi olsa zaten bunları hazırlarken hepsi bitmişti. Hemen diğer kurabiyeleri de getireceğim. Kızları çağıracağım. Nerede kaldı bunlar? Aslında söyledim gelmelerini. Kızlar! Kızlar!
Aa, müthiş bir masa var orada.
Aa! Oo!
Hoş geldiniz.
Bu kadar beklemiyordum.
Wow.
Ya!
Doya Doya Moda Villası'nda muhteşem tatlı ziyafeti başlıyor.
Dedim gidiyoruz madem bir tane böyle tatlı sefası yapalım.
Su, bence Su, bence sen dedin ki yedi aydır gece gündüz sabah akşam Emel'in arkasından salladım.
Yaptıklarının üstünü böyle kapatamazsın Su Bahar.
Biraz tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, kendimi affettireyim dedin.
Aa, ne günler vardı değil mi?
Değil mi tatlım?
Emel'cim tabii ki bunun hepsinin seninle alakası yok. Ben dedim ki şimdi o kadar zaman geçirdik. yedi ay beraberdik, sonra aramıza katılan işte arkadaşlarımız oldu falan. O yüzden son günlerimiz iyi geçirelim. Nasıl sabah da söyledim hatta Betül'le niye iyi davranıyorsun Gamze sordu. Dedim ki beraber konuştuk, dedik bu son hafta zehir etmeyelim birbirimize, iyi konuşalım.
Olsun tatlım.
Yoksa burnundan
Ben yine de
Güzel bir şey,
getirmesini iyi
ben yine de
evet.
bilirdim.
kendi üzerime alındım.
Ben de çok iyi bilirim biliyorsun.
Tatlılarla kalbimi kazandın şu an.
Su neden böyle bir ziyafet verdi acaba? Kesin ince hesapları vardır. Ne dersin Gamze?
Su buradaki her şeyi gerçekten tahmin edebiliyor ve ben hiç yanıldığını görmedim gidişatın ilerleyişini. Acaba diyorum Betül de o kadar büyük şey söyledikten sonra, en başından düşman gördüğünü söyledikten sonra sen nasıl oldu da böyle bir şey yaptın? Demek ki bu çok yüksek bir ihtimal.
Bu olayda yine nasıl beni kattın hiç anlamış değilim Gamze. Ee, senin tayın değilim ben. Tayın mıyım değilim. Sen niye benimle uğraşıyorsun?
Tayın. Tayın derken?
Aynı kulvarda mıyız?
Tayın derken?
Aynı kul.
Tay mı? Tay küçük at çok severim.
Hayır, tay derken yaşıt mıyız yani? Biz yani Gamze seninle biz akran mıyız, yaşıt mıyız, biz kulvar mıyız?
Yaşıt değil. Ben yirmi üç yaşındayım, sen yirmi dört yaşındasın. Gayet yaşıtız ya, gayet
Beş.
Ne
Yirmi beş.
akranız, tamam.
zaman iki yaş büyüdün mü sen yarışmaya geldiğinden
Ha.
Yirmi
beri?
Benim ona deme amacım da şu, hani en
beş.
Doğum günü olmadı ki.
başından beri düşman belledim deyince ondan sonra hı, tamam sen bunu söylüyorsan tabii ki.
Biz öyle deriz, biz deriz. Senin münasebet etmez, kıskançlık. Bence Gamze'nin iki üç gündür benimle uğraşma sebebi Su'yla bizim tekrar yakınlaşıyor ya da kavga etmiyor oluşumuz.
Ben asla kıskanmam. Sen benimle uğraşıyorsun. Sen benimle uğraşıyorsun. <laughs>
Bugün hiçbir şey yoktu, yine laf attın.
Ne kadar önemliyim.
Sen benimle uğraşıyorsun.
İki yarışmacı benim için kavga ettiler.
Seninle alakası yok
Sen kendini
<laughs>
bunun. Bunun seninle bir alakası yok.
patlıcan sanma. Ay hemen kendini böyle kattı yemek gibi, tuz gibi
Allah Allah. Bunun
No, daha biraz
içine.
seninle bir alakası yok.
önce benim tatlılarımı yiyordunuz.
E tamam, eline
Yemedim.
Evet, bir de dedik ki tatlı konuşacağız.
sağlık, çok güzel.
Su ya. Su
Neden kavga
Ha.
için şu anda tartışıyorsunuz ikiniz de, tamam.
yapıyorsunuz?
Kız Hanzade daha düne kadar bir omuzun suda bir omuzun
Tartış.
Evet.
Betül değil ya.
Evet. Şu anda bir şey fark
Finale geldi. İkisini de
Ama hiç
etmedi.
böyle bir peçete gibi attın.
sana omuz sallamadı.
Ama bir tek sana sallamadım omuz.
Ha.
Hmm.
Kesin kavga edersiniz diye düşündüm. Dedim gelin burada hodri'de meydan.
Hayır, ben asla kavga etmek istemiyorum.
Bence Su niye yaptı? Baktı bugün kavga eden yok. Bir masa kurayım da dedi. Hele herkes içindekileri döksün.
Kavga eden yok mu? Bugün herkes birbiriyle kavga ediyordu. Başta sen ve Gamze günaydından sonra birbirinize
Evet.
Hiç alakası yok.
girdiniz.
Ben kendisiyle münasebetim olmadı.
Asla.
Valla ben biz
Olmadı mı?
Aha, asla konuştukları yaptı.
ben biz o eskiler günlere çok özledik.
Ben de özledim.
Kızlar bundan herkes yedi mi?
Yedik, çok güzeldi.
Yedik. Harikaydı.
Şimdi benim bir tane başka sürprizim var. Gidip geliyorum hemen.
Ay çok eğleniyorum.
Hadi koş çabuk gel. O tatlıyı da yiyelim.
Ha canım.
Tatlı aldığını nereden çıkardınız?
Komasından daha
Hiç hayır alamet değil.
Para alamet değil. Merhaba.
Ay pasta çok güzel ama.
Ay, ay gül de koymuş.
Şöyle ortaya mı alsak, ne yapsak?
Sanki nişan pastası gibi bu. Kemal Bey'le mi bu hayaller?
Gel gel.
Kesiyorum. Hazır mısınız?
Tek ezeriz.
Hazırız. Dur.
Yoksa
Dur direkt
Bıçak
içinden
gireyim.
kesmiyor.
Bıçak kesmiyorum.
Bıçak kesmiyor. <laughs> Al çiçek, çiçek veriyorum.
Damat ev, dam, damat evi de yok
Yok, para yok,
<laughs> Para da
para
normalde olur.
yok.
versin.
Sen de hayatta vermezsin zaten.
Dıt dı dı. İçinde bak keserken hissettim ne çilekler muzlar kesildi.
Ne? Çilek mi?
Ne oluyor orada?
Ay Kemal Beyciğim.
Gönlüm efendisi geldi.
Kulisime kadar sesiniz geliyor.
Hoş geldin.
Kemal Bey nişan pastamızı...
Benden habersiz benim nişanım mı dönüyor burada?
Evet.
Ne oluyor?
Evet.
Ben de onu söyledim zaten.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Kemal Bey.
Dur şöyle arkanızdan geleyim.
Kemal Bey.
Sizin haberiniz yok ama evlendiniz Kemal Bey.
Evet, ilk adımı
Hangi ara? Ne
Kemal
attınız
oluyor
Ne
Bey.
artık.
yönetmenim?
yapıyorsun? Benim nişan pastamı sen mi yediyor, yediriyorsun?
Ne ne ne.
Nişanlandım mı ben yönetmenim?
Hayırlısı olsun Kemal Bey.
Boş esaret parmağım boş hayatım. <laughs> Güzelmiş.
Beğenmedin.
Sen hmm. mi yaptın? Hepsini mi?
Yok.
Hmm.
Ya dedim ki şimdi.
Yiyoruz da biz bunu yedik mi?
Dedim ki şimdi Kemal Bey, siz e, İran damak zevkinize uydurun da yani İran'a şimdi ilerleyen zamanlarda aynen lazım
Hı. Ver bir tane daha. Hı. Yumuşak bir geçiş mi yapıyoruz?
Alışın diye.
olacak.
Oh, yarasın lokma pete olsun.
Çok güzel görünüyor hepsi.
Evet, çok güzel.
Harika hepsi zaten.
Kemal Bey, bunun tadına bakmanızı öneririm.
Saat kaç oldu? Hadi toplanın.
Tamam hadi.
Ya.
<laughs> Hazırlanmaya ben de kulisime dönüyorum.
Hadi.
Tekrar
Tamam.
Tamam.
hazırlanacağım.
Tamam hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh, bye bye.
Teşekkür ederiz Su. Çok güzel oldu.
Teşekkürler Betül.
Gel. Tatlı yedik, tatlı konuştuk.
Tabağımızı alsaydık.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel.
Bütün ilerler selamlar.